Like as is never fixed. I stuck around. I did the
Merhaba arkadaşlar, Le'Oyun'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu duyuru videosunda arkadaşlar e, şey e, iki tane size bir duyurum var. E, bir Facebook sayfamızı açtık arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi. E, bunu da açıklamalar kısmına eklerim arkadaşlar. E, ikinci duyurum ise arkadaşlar, ben vlog çekeceğim. E, yani istediğiniz soruları bana sorabilirsiniz. Cevaplayabildiğim kadarını cevaplayacağım. Yani umarım güzel sorular sorarsınız. Bu arada isminizi de okuyacağım arkadaşlar. Vlog'da hani mesela sorunuzu okuyacağım önce. Sonra isminizi okuyacağım. Sonra cevaplayacağım. Umarım çok yorum gelir. Ben de ona göre iyice cevaplamaya çalışırım. Ee, neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Yorum ve like unutmayın, atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.